Merhaba arkadaşlar, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Temel Tıp Bilimleri Biyofizik Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Devrim Sarıbal ben. Bu süreçte, tercih sürecinde hepinizin endişeli ve gelecekle ilgili kaygılı olduğunu biliyorum. Ancak tıp fakültesini seçmek öncelikli olarak zaten yüksek ihtimalle ki çok önceden verdiğiniz bir karar. Bu seçim sürecinde ve sonrasında tercih zamanında sizlerle beraber olacağız ve endişelerinizi gidermeye çalışacağız. Sonrasında okula başladıktan sonra da göreceksiniz ki danışman hocalarınız, arkadaşlarınız ve üst sınıflarınız her zaman sizin yanınızda olacaklar. Birinci sınıfa başladığınızda bizim dersimizin yanı sıra, biyofiziğin yanı sıra fizyoloji, histoloji, biyoistatistik gibi dersleriniz de olacak. İlk sınıf sizin için çok zorlayıcı olmayacaktır. Programımızı daha öğrenci dostu tutmaya çalışıyoruz çünkü. Özellikle bizim dersimize biyofiziğe geldiğinizde göreceksiniz ki biyofizik dersi hem teorik hem de pratik olarak birbirini destekleyen iki parçadan oluşacak. Çünkü temel bilimleri bilip kliniğe geçmek sizi hekimlik hayatınızda ileriye atacak bir şey olacaktır. Hastalıkların normalin, normal fizyoloji ve patolojinin öğrenilmesi temel bilimlerde başlayacak ve klinikle desteklenecektir. Cerrahpaşa'ya geldiğinizde bunların hepsini ayrıntılı olarak görecek, öğrenecek ve bu süreçleri beraberce yürütmeye çalışacağız.